Konuşun siz konuşun. Kim bilecek benim ne çektiğimi? Bilmezler tabii. Nereden bilecekler? Ha bir de karşıma geçmiş hesap soruyorlar ha? İstemezseniz istemeyin be. Beni istemeyeni ben hiç istemem.
Teyze, olanı biteni bize baştan anlat bakalım.
Aa kızım anlattım ya. Bir akşam ailece böyle oturuyoruz. Kapı çaldı. Bir baktık annen kucağında iki bebek çat kapı geldi.
E sonra?
Sonra ne olacak, dedenle hemen barışıverdiler. Deden hemen affetti anneni.
Yani ne olmuş? Neden kavga etmişler? Nereye gitmişler?
Vallahi bilmiyorum kızım. O gün seçim vardı. Herkes evinde oturuyordu.
E siz sormadınız mı ne oldu diye?
Ya sorduk tabii, sormaz mıyız? Sudan bir sebep için yuvanı yıkma dedik.
Sudan bir sebep miymiş yani?
Vallahi bilmiyorum. Ne dediysem hiçbir şey söylettiremedim. Bitti dedi, başka bir şey demedi. Yapma dedim, etme dedim. Yani iki tane körpecik kızın var dedim. Kendini düşünmüyorsan kızlarını düşün dedim. Dedim de dedim. Hiçbir şey yapamaz o keçi sakallı Ecevit. Tek celsede boşanırsın, tek celsede de çocukların velayetini alırsın ablam.
Bak Asiye sen de dinle. Kulak ver bana. Meryem bak sana ne diyorum biliyor musun? Bu anarşik heriften ne koca olur ne de baba olur, anlıyor musun? Ben sana da bakarım, torunlarıma da bakarım. Ulan şüphe bir şey bak ya. Maşallah sana. Ulan yerim seni ben, yerim yerim.
Ya kızlar işte böyle. Ne dediysek vazgeçiremedik anneni. Ha, sebebini de öğrenemedik. Aa, benim dükkana gitmem lazım. Siz de artık cevabını bile herkesin unuttuğu soruların peşinden gitmeyi bırakın.
Uy Asiye. Dur bir dakika, soracaklarımız daha bitmedi.
Şunlara bak. Benim yapacak işlerim var. Siz beni burada sorguya çekiyorsunuz. Aa.
Emine teyzem bile bir şey bilmiyorsa biz nasıl öğreneceğiz? Ya annemle babam bu sırrı mezara götürecek yani.
Dur kız. Annem bilmiyorsa başkasına soracağız. Değil mi? Ay, Zeynepler ne yaptı acaba?
Ay delireceğim. Ya dedemin hiçbir şey bildiği yok. Fikri eniştem desen dünyadan haberi yok. E sen de bilmiyorsun. Devlet sırrı mübarek.
Ay vallahi halacığım yani hatırlayamıyorum ben. Çocuktum o zaman ne bileyim ya.
Neyse umarım Esma bir şeyler öğrenebilmiştir.
Bir şey diyeceğim. Bu Asiye teyzenin elbisesi de çok güzel olmadı mı bana ya? Bu Arnavut kaldırımlı sokaklara yakıştım yani. Konsept süper.
Size yeşil çay yaptım Zeynep Hanım. Sakinleştirir.
Ha tabii Yeşilçay geldi ya bütün sorunlar çözüldü sanki. Her dakika onu getiriyorsun Nermin Hanım. Torunlarımdan uzak duramam ben. Zaten yaşlıyım. Şurada ne kadarlık ömrüm kaldı. Ne olacağım belli değil yani. Torunlarımla küs mü öleyim?
Ay Zeynep ya. Ne olumsuz şeyler söylüyorsun böyle.
Ay Allah korusun Zeynep Hanım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Ama doğruyu söylüyorum. Yalnız ölürsem çok üzülürler arkamdan. Arkamdan çok ağlarlar. Babaannemizle küs kaldık derler. Buldum.
Ay ne buldun?
Nermin hazırlan, gidiyoruz.
Ben?
Sen hele bir dur Aysel.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ya beni istemeyen kızları ben mi isteyeceğim kardeşim? İstemem. Ne bakıyorsun sen de ya? Ne bakıyorsun, söyler misin bunu bana? Ben suçlu muyum? Söylesene, ben suçlu muyum? E değilim tabii. Hem ben suçlu olsam söylerim suçluyum diye. Bakıp durma. Hadi Esma neyse. Ya Zeynep? Ya Zeynep'e ne diyeceksin peki? Ha? 2 dakika anasının yanında durdu. Geçmiş karşıma çen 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 bin tane laf söyledi babasına. E hak ediyor muyum ben bunları? Etmiyorum tabii ki. Etmem ya.
Ecevit abi, ne yapıyorsun? Yalnızlıktan heykellerle mi konuşmaya başladın?
Ya ne heykeli canım bir şey. Sen ne zaman geldin ya?
Abi biraz önce girdim kapıdan. Hiç görmedin beni.
İyi, hoş geldin. Otur bakalım.
Eyvallah abi.
Hayırdır, niye geldin?
Abi geçen gün sana bahsettiğim iş vardı ya. Hani meyhanede anlatmıştım. Acayip bir iş. Onun belgelerini getirdim sana bakmak istersin diye. Afrodit heykeli. Bunlar fotoğrafları. Resimler, belgeler, resmi izinler falanlar filanlar. Çok karlı iş abi, çok karlı. Ama sermaye lazım.
Seyfi bunlar kalsın burada şimdi. Ben bir göz atıp sana dönerim. Ararım ben seni. Ya zaten havamda değilim Allah aşkına ya. Beni uğraştırma. Sonra bakacağım, söz.
Abi çay yok mu ya? Ben yeri biliyorum, doldurup geleyim.